Sen gittin gideli deliye döndüm. Her gün gözyaşımı dökerim Ali. Ana bacı kardeş bilmez diyorlar, duydukça içimi çekerim Ali, çekerim Ali. Ana bacı kardeş bilmez diyorlar, duydukça içimi çekerim Ali, çekerim Ali. Seni sevenlerin yaralı dertli, şu elin zalimi bizden kıymetli. Keramet sahibidir, güçlü kuvvetli, yoksa bir hur idin, öldün mü Ali, öldün mü Ali? Keramet sahibidir, güçlü kuvvetli, yoksa bir hur idin, öldün mü Ali, öldün mü Ali? Zalim yazdı katli bize fermanı, Tütüyor başımda derdin dumanı. Geleceksen gel, tam da zamanı, yoksa ikrarımdan dönerim Ali, dönerim Ali. Geleceksen gel, tam da zamanı, yoksa ikrarımdan dönerim Ali, dönerim Ali. Zalimin zulümü bizi yakarsa, biz ağlatıp karşı mızdan bakarsa, ahirette elimiz boşa çıkarsa, tutar zülfikarı kırarım Ali, kırarım Ali. Ahirette elimiz boşa çıkarsa, tutar zülfikarı kırarım Ali, kırarım Ali. Kızıl pire gönül bağladım, yıllar var ki için için ağladım. Can boğaza geldi, küstüm söyledim, yine senden özür dilerim Ali, dilerim Ali. Can boğaza geldi, kızdım söyledim, yine senden özür dilerim Ali, dilerim Ali.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi Abi deyiş okuyunca aklıma İmam Ali'nin bir sözü geldi. Diyor ki beni bir dağ sevse bile yalnızlaşır. Yani öyle bir şey ki bu, biz kendi şahımıza, pirimize, bu yolu kuran o ulu zata bile bazen sitem etsek de işin sonucunda teslim oluyoruz.
Ya. Değil mi?
Yani şimdi Allah ruhunu şad etsin Kızıltuğ. Burada tabii bir takım gerçekleri görerek hayatın içinde Alevilere yapılanları da göz önüne sererek şeyleri dile getirmiş ama işin sonucunda da ona olan sevgisini, teslimiyetini tekrar dile getirmiş, tekrar dile dökmüş.
Evet.
Bizim de bazen böyle hallerimiz oluyor değil mi? Allah bazen istediğimizi geç veriyor, bazen o anda olması gereken bir şey olmuyor, bazen sitem ediyoruz.
Evet.
Ama işte her şerrin içinde bir hayır var, her hayrın içinde de bir şer var. Biz bazen bazı şeyleri göremiyoruz, idrak edemiyoruz. Ama bu tarz durumlarda biraz daha hakkaniyetli bakmak lazım. Biraz daha sabırlı olmak lazım.
Hocam soğuk geliyor ya sanki.
He.
Şey, yok tamam.
Yo, bana gelmiyor ama tamam, iyidir abi. Aynen. Şimdi canlar, az önce de belirttim. Bu hafta dilim döndüğünce biraz Alevilikte oruç meselesi, Alevilikte Ramazan orucu var mı yok mu, bu konunun aslı astarı nedir? Hepiniz iyi biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili çok tartışmalar var. Yani şurada sorsam ki işte Emre Ramazan orucuyla ilgili belki birçok şey söyleyecek. Serap ablaya diyeceğim ki ya abla Yozgat'ta tutuluyor muydu bu oruç? İşte dedem 3 gün tutuluyordu. Süleyman'a sorsam dedem sanki vardı ya falan. Yani birçok söylenti var bu konuyla ilgili. Yani hem sıkıntılı bir konu hem tartışmalı bir konu. Yıllarca çok açıkçası anlaşılmadı ve bizim maalesef ki bazı büyüklerimiz içimizde bulunan artık yazar kimliği, aydın kimliği, dede kimliği ne olursa olsun bunlar da farklı anlatımlar yaptı. Bundan dolayı bu konuyla ilgili bir kafa karışıklığı var. Bunun giderilmesi lazım. Aslında %100 çözülmez ama bununla ilgili artık net bir duruş göstermek lazım. Şimdi oruç meselesi şöyle, birincisi şunu söylemek lazım. Alevilik dinli bir inançtır, İslami bir inançtır. Dini İslam ve Kitab-ı Kur'an olduğu için eşittir. Oruç da Allah'ın insanlara farz buyurduğu bir ibadet olduğu için özellikle nefis terbiyesi ve kendilerini kötülükten ıslah etmeleri için insanlara buyurduğu bir tebliğ olduğu için bu noktada oruç eşittir. Alevilikte vardır ve oruç bizim için de çok önemlidir.
Biz bugüne kadar oruç meselesini ifade ederken, söylerken ne söylüyorduk? Alevilikte oruç, Muharrem orucu vardır, Hızır orucu vardır, işte Nevruz'da, Kadir-i Hum'da, bazı önemli günlerde, hatta yol giden bir mümin Alevi can her 48 Perşembe gücü yeterse oruç tutuyordu. Geleneksel söylemlerimizden birisi işte Salı günü Ali günüdür deniyordu ve o günlerde oruç tutuluyordu gibi gibi. Ve devamında konuyla ilintili olarak söyleyeyim, Ramazan'la ilgili de hep şunu duyduk. Ben küçükken de çok duydum. Alevilikte Ramazan'da 3 gün oruç tutuyoruz. Kimisi şöyle diyordu, başında, ortasında, sonunda. Kimisi İmam Ali'nin şehadet günlerinde tutuyordu. Kimisi de ehli sünnet ya da ehli şiaya göre kabul edilen Kadir Gecesi günlerinde tutuyordu. Ama bir şekilde bu duyuluyordu yani. Alevilikte Ramazan geldiği zaman Ramazan'da 3 gün oruç tutulur. İşte başında, ortasında, sonunda ya da herhangi günlerinde 3 gün tutulur diye sürekli söylenirdi. Sonra bir zaman geçti, bir kısım çıktı, dedi ki böyle bir oruç yok. Bizim böyle bir oruçla uzaktan yakından alakamız yok. Bu oruç Muaviye'nin ortaya çıkardığı işte katil orucudur. İmam Ali'nin şehadetiyle bir tutarak bir katil orucu, kefaret orucu diye bir şeyler söylenmeye başlandı. Sonra işte Alevilikte 3 gün Ramazan'da oruç tutulur söylemini yapanlara da ayrı bir kılıf giydirmeye çalıştılar. İşte biz Sünni miyiz, bizi Sünnileştirmeyin gibi gibi, işte asimile olmayalım gibi gibi muhabbetler çıktı. Şimdi bu işin tartışma boyutu ve söylenti boyutu sürekli böyle bu şekilde söylemler yapıldı ama bir türlü böyle zemine oturamadı bu mesele. Var mı yok mu? Ama şöyle bir mesele var. Aslında mantıken düşündüğümüz zaman ne dedik? Alevilik dini İslam'a, kitabı Kur'an'a bağlı bir inanç sistemi. Şimdi İslam dinine bağlı bir inanç sisteminde eşittir oruç var mıdır? Vardır. Çünkü Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de farz kıldığı her şey bizim için de haktır. Biz de bunları elimizden geldiğince yapmak zorundayız. Şimdi eğer oruç haksa bu gerek Muharrem orucu ile ilintili olsun, gerek işte Hızır orucuyla ilgili ne dedik? Kur'an'da İnsan suresinde geçiyor. Delilimiz bu dedik. Şimdi böyle deliller varken ortada oruçla ilgili, Ramazan ayı ile ilgili de Bakara suresinde böyle bir hikmet ve böyle bir farziyat varken burada bizim şunu düşünmemiz lazım. Ya Allah böyle bir orucu farz kılmış.
Bizim bunu tartışmadan ya da işte bunu yaparsak asimile oluruz gibi gibi tartışmalar bir kenara bırakıp bu orucu nasıl tutmalıyız, bu orucu işte kaç gün tutmalıyız gibi gibi noktalara aslında kafa yormamız lazım ama maalesef ki biz başka şeylere, tartışmalara kafa yorduk ve bu tartışmaların ucu çok farklı noktalara dayandı. Sanki Alevilik bazı böyle kendini bilmezlerin söylemlerinden dolayı içinde orucu olmayan, secdesi, ibadeti olmayan böyle çok özgür bir inançmış, sadece felsefeden, kültürden ibaretmiş gibi gösterildi.
Evet.
Ama bu çok yanlış bir deyim. Aleviliğin içinde felsefe de vardır, kültür de vardır, gelenek de vardır, yöresel farklılıklar da vardır. Bu bütün dinlerde vardır. Çünkü geleneksiz bir din olmaz. Buna bağlı olarak Alevilikte Ramazan orucu var mıdır? Ramazan'da Aleviler oruç tutar mı? Evet, tutar. Eğer ehli İslam'ız diyorsak, ehli müminiz diyorsak, ikrarlı imanlı yol gidiyorsak ve bu yolu Ehl-i Beyt Kur'an odaklı, dört kapı 40 makam odaklı gidiyoruz diyorsak, evet, Ramazan orucu haktır ve gücü yeten varsa bu orucu tutmalıdır ama detayında şunu ele almalıyız. Şimdi ben ayeti ezberden ya da özet geçerek değil de direkt burada Cem'den önce hazırlanmıştım. Böyle tane tane sizlere okumak isterim. Ondan önce şunu belirteyim. Allah Kur'an'da birçok surede aslında oruçtan bahseder. Bakara suresinde, Nisa suresinde, Ahzab suresinde, Mücadele suresinde, Maide suresinde farklı farklı oruçlardan bahseder. Bu genelde farz kıldığı oruçlarla ilintilidir ya da hac farziyatı ile ilgilidir ya da bir müminin bir mümini öldürmesiyle ilgili meselelerden dolayı oruçlar vardır Allah'ın farz kıldığı insanlar üzerine. Şimdi Bakara suresinde şöyle bir ayet var. Yani başlangıcı olarak ben böyle detaylı şekilde okumak istiyorum. Çünkü üstün körü okursam bu sefer eksik kalır. Onun için tane tane, tane tane okumak daha iyi olur. Şöyle bir mesele var. Şimdi Bakara suresi Kur'an'ın tabi en uzun surelerinden birisi. Kelime anlamı olarak da Türkçesi inek kelimesi anlamında geçiyor Bakara suresinin. Çünkü şöyle bir şey var. Bakara suresinde sanırım 50. ya da 60. ayetten sonra bir mesele var. Bu meseleden ötürü Bakara ismini oradan almıştır. Bu detayı da vermek lazım. Çünkü Kur'an'da her surenin, yani sure başının bir anlamı vardır. İndiği tarih vardır ve indiği bir mesele vardır. Yani hangi üzerine, hangi konu üzerine bu ayet indi, bu sure indi gibi gibi. Suyun var mı abi?
Var var.
Eyvallah.
Var var, sağlık oluyor. Kusura bakma.
Estağfurullah abi.
Şimdi 183. ayette şöyle buyuruyor Allah Bakara suresinde. Diyor ki: Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Şimdi sizden öncekilere farz kılındığı noktada biraz düşünmek lazım. Burada Muharrem orucu devreye giriyor. Çünkü biz Muharrem orucunu ele aldığımız zaman bu ayeti aslında delil olarak gösteriyoruz. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Yani bizden önceki, daha doğrusu Hazreti Peygamber'den önceki ümmetlere ve peygamberlere ta Hazreti Adem'e kadar dayanır bu. Farz kılınan bir oruç var. Bizim itikatımıza göre bu orucun ismi Muharrem orucu. Bütün peygamberlerin tuttuğu, hak dediği oruç Muharrem orucu. Bizim delil olarak Muharrem orucuna gösterdiğimiz ayet Bakara suresindeki 183. ayet. Burada aslında Allah şunu da beyan ediyor bunu anlatırken. Sakınmanız için, yani günahlardan sakınmanız için. İmam Ali bir sözünde şöyle buyuruyor. Oruç diyor sizin ihlasınızın diyor bir tasdikidir. Yani günahlarınızdan sakınmanız için, kendinize gelmeniz için aslında Allah bu orucu müminlere farz kılmıştır ve tutması için emretmiştir. 183'ten devamla şu şekilde devam ediyor arkadaş canlar. Oruç sayılı günlerdedir. Sizden kim hasta ya da yoksullukta olursa ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Burada aslında oruçla ilgili bazı hükümleri vermiş. Yani yolculukta, hasta ve benzeri hallerde o farz kılınan orucun kişinin üzerine o an farz olmaması ile ilgili. Çünkü orada Allah belli hükümler koyuyor. Eğer diyor yolculukta olursanız, hasta olursanız diyor bunu kaza edebilirsiniz. Sonrasında 185. ayette şu şekilde devam ediyor. O sayılı günler. İşte biz bunu baz alıyoruz canlar. Yani sayılı günlerden kastı bizim itikatımıza göre Kadir gecelerinin olduğu günler de olabilir. Ehli sünnete göre bu günler hadislerle dile getirilmiş. Ama tam olarak net bir şekilde şu an belirtilmiyor. Yani Ehli Beyt kanadına baktığımız zaman onlar diyor ki sayılı günler Kadir Gecesi günleridir. O günler de 19, 21 ve 23. günlerdir. Yani Ramazan'ın 19. 21. ve 23. geceleridir Kadir geceleri.
Şu şekilde devam ediyor. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılın birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Aynı zamanda Ramazan ayı neymiş? Kur'an'ın indirildiği aymış. Yani Kur'an Ramazan ayının içinde Kadir Gecesi gününde indirilmiştir. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. İşte burası kilit nokta. Yani en başında dedim ya, özet geçersek 185. ayette ne diyor işte 183'ün devamında 185'te o aya kim erişirse oruç tutsun. Sürekli aslında bu şekilde anlatılır ama ben biraz daha detaya girmek istedim. Şimdi burada ehli sünnetle ehli şia şöyle diyor. O ay ayın başıdır ve sonudur. Bu da takvimsel olarak sayı olarak ya 29 gündür ya da 30 gündür. Bunu hadislerle destekliyorlar.
Ayın 27'si.
Evet, o başka.
Ramazan'ın ayın 27'si Kadir Gecesi.
Evet.
O ehli sünnet inancına göre.
O ehli sünnete göre evet 27. gün. Ama bizim ehli beyt itikadına göre farklı günler. 27'si değil. Ayın başıyla sonu ehli sünnet ve ehli şiaya göre ya 29 gün ya da 30 gün. Bunu baz aldıkları için ve tam olarak Kadir Gecesi günlerini tespit edemedikleri için bu ayı komple oruçla geçiriyorlar. Allah çünkü o ayda oruç tutmayı farz kıldığı için aslında Ramazan evvelden gelen bir Arap aylarından birisiydi. İşte Zilhicce, Zilkade, Muharrem, Ramazan bunlar hepsi Arap aylarıdır ama bu ayetten sonra Ramazan ayı ayrı bir önem kazandı. Kutsiyet anlamında, kutsallık anlamında, önem anlamında ayrı bir yer kazandı. Şöyle devam ediyor. Bu aya kim ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Burada da şöyle bir şey baz almak lazım. Şimdi Allah burada aslında kendi kuluna oruç tutmayı emrediyor ama aynı zamanda bir kolaylık da diliyor. Yani hasta olabilirsiniz, yolculukta olabilirsiniz, farklı sıkıntılarınız olur. Bunun devamında bunu kaza orucu olarak tutabilirsiniz diyor. Atıyorum 3 gün tutmaya niyetlenmişsiniz ama tutamamışsınız. Sonrasında tutabilirsiniz. Bu aynı zamanda canlar Muharrem ayı içinde, Hızır ayı içinde geçerlidir. Mesela Muharrem ayı içerisinde tutmanız gereken günlerde tutamamış olabilirsiniz. Belli gerekçeleriniz olabilir. Sonrasında niyetlenip tutabilirsiniz. Aynı zamanda bu ayet ışığında, ayetin doğrultusunda bunları da söylemek lazım. Yani hani bu diğer tutulacak oruçlar için de geçerlidir. Yani Hızır orucu olsun, Muharrem ayı olsun gibi gibi bu oruçlarda da aynı şekilde yapılabilir. Tutulmadığı takdirde sonraki günlerde yapılabilir. Bunun devamını çok uzatmayacağım çünkü burada kilit nokta o ayetin geçtiği oruç meselesiydi. Şimdi kısa ve özetle ele aldığımız zaman en başında dedim ya, bu mesele gerçekten inancımıza kilit mesele. İşte nasıl Alevilikte namaz var mı yok mu? Aleviler namaz kılar mı kılmaz mı? Gibi gibi bir mesele varsa bu Ramazan orucu da öyle bir mesele. Hem çok tartışmalı hem çok sıkıntılı. Yani emin olun şu muhabbetten sonra işte aranızda tutan vardır, tutmayan vardır. Onu ben bilemem. Şu muhabbetten sonra bile belki kafanızda soru işaretleri oluşabilir. Ha böyleyken böyle miydi biz bunu bilmiyorduk da olabilir ama tabii biz burada kendi zanni duygularımızla, kendi nefislerimizle konuşmuyoruz. Ya da kendimize göre, bana göre bir Alevilik doğrultusunda da gitmiyoruz. Bu böyledir de demiyoruz. Biz Ehl-i Beyt'e, Kur'an'a, dört kapı 40 makama göre, bu yolun sahiplerine göre bir Aleviliği, Alevilik söylemini ele aldığımız için bu şekilde aktarmaya çalışıyoruz ve muhabbet halkalarını genişletmeye çalışıyoruz. Bundan dolayıdır ki bu işin özeti olarak, sonucu olarak Ramazan'da Aleviler oruç tutar mı, tutmaz mı, var mı, yok mu? Evet, Ramazan orucu haktır. Alevilere de haktır. Farz bir oruçtur. Ama dileyen 30 gün niyetlenir tutar. Dileyen 3 gün, dileyen 5 gün. O kişiyle Allah arasıdır. Özelde inancımız, itikatımız ve geleneğimize baktığımız zaman hep 3 gün olarak duyduk, 3 gün olarak bildik. Yine tekrar etmiş olalım.
Evet.
Başı, sonu, ortası olarak tutanlar var. İmam Ali'nin şehadet günlerinde, yani yaralandığı ve şehit olduğu günler aralığında, o da 19, 20 ve 21. günlerdir Ramazan'ın. Aynı zamanda Ramazan'ın 19'u, 21'i ve 23. geceleri, muhtemel Kadir geceleri Ehl-i Beyt itikadına göre. Yani 18-19'a bağlayan gece, 20'yi 21'e bağlayan gece, 22-23'e bağlayan gecelerde de
Son dördüncü gece.
efendim?
Son dördüncü gece olarak da şey yapıyorlar.
Evet, o da var.
Zaten o da 29, 27'si mi oluyor?
27.
27.
O evet, Ehli sünnet, işte amcamın dediği ehli sünnet kanadında da öyle bir itikat var. Yani Şiiler genelde 19, 20, 19, 21 ve 23'tür abla.
Şiiler de öyle değil mi?
Muhtemel Kadir geceleri onların itikadına göre.
Geçen sene Kadim Beyler geliyor ya.
Hı hı.
Onlar işte son 5 ve 4 ve 5. yani sondan 4 ve 5. günler Kadir Gecesi olarak ve birkaç günde sürdürüyorlar onu.
Hı hı. Evet, ya doğrudur. Hani benim birçok kaynakta böyle evet işleyişte gördüğüm o şekildeydi.
Herkes farklı farklı herhalde.
Destur dedem. Zaten Kur'an'da şey söylüyor.
Eyvallah.
Ramazan'ın o Kadir Gecesi'ni son haftada aslında tekli sayılarda arayın diyor. Tekli sayılarda zaten 19, 21, 23 tekli sayı. Muhtemelen ehli sünnet de son tekli sayı 27 Ramazan olduğu için 29'da yapıyorlar mı bilmiyorum. O yüzden belki Kadir Gecesi'ni hani o şekilde kabul etmiş olabilirler diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, aynen. Yani burada kıssadan hisse bu meselenin özü bu şekildedir ama dediğim gibi bugün gidin yani Google'a yazın, YouTube'a yazın ya da bir yerde konusunu açın. Bu konuyla ilgili çok farklı söylentiler duyarsınız.
Evet.
Çok böyle içinde soru işaretleri barındıran tartışmaların olduğu yani konular ortaya çıkar. Ama biz her zaman şunu savunuyoruz, şunu söylüyoruz.
Ramazan'a.
Birileri bu yolun içinde Aleviliği sürekli bir kültür, gelenek, felsefe, çok böyle çağdaş, özgür, sanki dini olmayan, kitabı olmayan, ibadeti olmayan, işte farklı farklı inançlardan süzülüp gelen bir yorummuş gibi anlatıyor Aleviliği. Biz bunların dışında bu söylediklerimin içinden bazılarını da içine katarak, yani biz derken burada senin benim Aleviliği yok. Yolun Aleviliği neyse biz onu anlamaya, algılamaya ve amel etmeye çalışıyoruz. Bizim derdimiz odur. Ha birileri şunu diyebilir. Ya o zaman Ramazan'da oruç tutuyorsanız niye Alevisiniz? Ya da asimile olmadınız mı? Eğer oruç tutmak asimile olmaksa o zaman ya da Sünniliğe benzemekse ya da Sünnileşmekse ya da bu yolu asimile etmekse, bu yola zıt bir şeyse eğer, o zaman bizim temelden yoktan her şeyi değiştirmemiz lazım. Çünkü sürekli şunu söylüyorlar ya hani ben onlara kendini bilmezler diyorum ve yolu inkar edenler diyorum. İşte niye ehli sünnete benzeyelim, niye Şiilere benzeyelim, biz çok farklıyız. Eğer onlara benzemek istemiyorsak bizim farklı bir Allah bulmamız lazım. Farklı bir peygamber bulmamız lazım. Farklı bir din bulmamız lazım. Çünkü biz Allah'ta biriz, dinde biriz, kitapta biriz. O zaman çok farklı bir yol bulmamız lazım bizim. Biz diyoruz ki bunların hepsi haktır ama bizim en temel kilit ayrım noktamız tevella teberradır ve <coughs> velayet meselesidir. Bu üçü Alevilik, Ehl-i Beyt, Şiilik ne derseniz deyin, ehli sünnetten ayrıştıran en kilit meseleler bunlardır. Diğer bütün teferruatlar ikinci plandadır. Ha önemsiz değildir, öyle algılanmasın. Onların hepsi ikinci plandadır. Yani işleyiş, itikat, ibadet, işte içtihat gibi meseleler. Onlar da diğer gelen meselelerdir.